Biz niye gidiyoruz? Ben çok alışmıştım buraya.
Babaannen nereye biz oraya oğlum. Tamam mı?
Yenge, siz de mi gidiyorsunuz?
He gülüm. Ben anamı yalnız bırakamam.
Sağ ol. Vefalı gelinim benim. Ha bak, görüyorsun değil mi? El kızı dersin. Ama beni kendi öz anası gibi sahipleniyor. Ya sen kızım? Sen ne örüyorsun ya? Ha?
Hı, anlaşıldı. Sen de beni suçluyorsun değil mi anne?
Hakikaten ana ya. Kızın ne suçu var?
Sen karışma. O suçunu biliyor. Bugün benim bir ana olarak en kara günüm. Ya insan anasını enik gibi kovaladıkları yerde durur mu hiç kızım ya?
Anne, sen de Pembe de suçlusunuz. Yok yere kovsalar da tabii ki savunurdum sizi. Ama çok haklılar. Benim o salak kardeşim kadına resmen iftira attı ya. Ya sen? Sen ne yaptın? Bu terbiyesizliğin üstüne bir de bir güzel cila çektin. Koskoca kadını ittin anne sen. Ayıp ya.
Ya pembişim ya. Ya niye böyle temelli taşınacak gibi hazırlandık biz? Zaten iki üç güne geri döneceğiz.
İsmet, sen olayın hangi kısmını anlamadın acaba? Konaktan kovulduk ya kovulduk.
Pembişim, bak bana bağırıp durma. Zaten psikolojikman iyi değilim. Bir de sen şey yapma lütfen.
Pembeciğim. Canım ne oldu ya? Seni konaktan gönderiyorlar mı? O anan da beni konaktan attırmaya çalışırken onu gönderiyorlar ya. Esas ona çok gülüyorum.
Ne diyorsun lan sen? Bak, senin o pis gülüşünü alır bir tarafına monte ederim ha!
Bak, daha konaktan dışarı çıkmadan özüne döndü. Mahalle karıları gibi çemkiriyor maşallah.
Ne biçim konuşuyorsun lan karımla? Sansar.
İsmetciğim önce karın ağzını bozdu ama. Ya birader sana da hayret ediyorum ha. Sen nasıl bu eziklerin tarafını seçtin ya? Sen yapamazsın oğlum onlarla. Hadi onlar sefilliğe, fakirliğe alışık. Sen iki günde gelirsin buraya.
Pembişim, ben kendimi tutamıyorum. Bu herife çok pis alacağım şimdi ha.
Ya İsmet ya oğlum sen ne kılıbık bir adam oldun ya. Kavgaya dalarken bile karından izin alıyorsun.
Hiç kendini tutma kocişim. Çünkü ben de dalıyorum, bu pislik bunu hak etti.
Acımadı ki, acımadı ki. Bırak, bırak, bırak. İşte bu acıdı. Şişer de lan şimdi. Olsun. Dolaptaki etlerden basarım. Öyle de zengin bir konakta yaşıyorum işte. Sizin bir yeriniz şişince ne basacaksınız? Çiğnenmiş ekmek. Pis fakirler.
Allah ulan ya!
İsmet! Pembe! Ne yapıyorsunuz? Yapma, bırak, bırak, bırak. Pembe, ne yapıyorsunuz ya? İsmet!
Bırak abi ya. Bırak. Şunu bir döveyim de hıncımı alayım. Kötülere bir şey olmaz vallahi bak.
Ya dur!
Bu pislik bizim konaktan kovulmamızla dalga geçiyor enişte ya.
Ali, sana yemin ederim bunlar iyice iftira atmaya alışmışlar. Ya ben onlar gidiyor diye ne kadar üzgün olduğumu anlatırken birden dövmeye başladılar beni. Anlamadım.
Bir de gözünün içine baka baka yalan söylüyorsun İlyas.
Pembe tamam. Tamam dedim. İlyas yukarı çık hadi.
Tamam Ali.
Hadi.